Can tenden uçmazsa esen yerlere, kanım karışmazsa coşan sellere. Ölürüm de vermem seni ellere, canımsan, kanımsan güzel Karabağ. Mümkün değil ki bir Türk korkuyor dene, korkup bir kenara çekilesine. Onca şehit inan az gelir sene, canımsan, kanımsan güzel Karabağ. Asırlardan beri oldun gururum, canımdan ileri özge namusum. Sensin benim tek hayat umudum, canımsan, kanımsan güzel Karabağ.